Selamlar. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Bugünkü konumuz, tartışma konumuz tam bir rehber içeriğinde olmayacak. Anlatmak istediğim konu sezon konusu. Neden bu sezon gelirse, sezon başlarsa tekrardan diye konuşup konuşup durduğumuz sezon konusu. Aslında bir nevi de yakınma videosu bu. Neden yakınma videosu derseniz sezon şu an belirsizlikte, gelip gelmeyeceği konusunda. Şu an ekranda gördüğünüz karakter benim kendi ana karakterim. O da sezon karakteri aslında. Sezondan çıkma bir karakter. Neden sezon gelsin istiyoruz? Ya da ben kendi fikrimce bahsedeyim. Bunlar hakkında konuşacağım ufak ufak. Sezon nedir, ne değildir? Gelsin mi gelmesin mi? Ondan bahsedeceğiz bu videoda. Öncelikle sezon nedir? Sezon yeni bir karakterle başlayıp oyuna, oyunun verdiği etkinlikle, sezon aslında bir etkinliktir bu arada. Etkinlik sunucusunda oyunu öğrenmek, ilerlemek ve oyunun verdiği desteklerle bir yerlere gelebilmektir. Çoğu oyun tarzından farklı olarak sezon size çok fazla destek sunuyor. Çok fazla yardımda bulunuyor. Sırt çıkıyor diyebiliriz aslında. Naru eşyalarla başlayıp tuvala eşyalarla bitirdiğimiz bir oynama süreci kendisi. Ve oyun sürekli nasıl diyeyim size kron veriyor, FS veriyor, yani artı basmamıza yarayan yükseltme değerlerinden veriyor. Onun haricinde eventlar oluyor çok fazla ve 3 aylık bir süreç. Yani grind atmak bile zevkli oluyor sezonda. Yani yaratık kesmek bile zevkli oluyor. Çünkü artı basma eşyaları düşüyor falan filan, böyle tatlı oluyor, eğlenceli oluyor aslında. Şu anki durumda, mevcut sunucu durumunda sezon yok ve gelip gelmeyeceği meçhul. Kime sorsak ucu açık bir cevap veriyor. Şu an net bir bilgi yok. Olursa sayfadan paylaşılacak falan tarzında. Ama ya açık konuşayım, beni tatmin etmiyor, kesmiyor. En azından deseler ki abi gelmeyecek. Biliriz yani. Gelmeyecekler, ona göre oyunumuza bakarız. Ya da gelecek ama işte önümüzdeki ay gelmeyecek, sonraki ay gelecek falan filan deseler tamam deriz, ona göre oynarız gene. Çünkü şöyle söyleyeyim. Oyunu ileri seviye oynasanız bile sezon aslında karlı bir şey. Sezonda oynamak karlı bir şey. Çünkü verdiği eşyalar, düşürdükleriniz, ya en basitinden söyleyeyim. Sezonda oynarken artı basma taşları var. Mesela zamanı sindiği karataş. Zamanı sindiği karataş yanlış hatırlamıyorsam 100K'ydı bir tanesi. Ya bundan deli gibi gidiyor. Deli gibi geliyor bunlardan. Bunları topluca sattığınız zaman tertemiz para. Yani şöyle söyleyeyim. Normal grind'inizi yaparken bunlar düşüyor. Ek gelir oluyor en basitinden.
Yani hem karakterinizi güçlendiriyorsunuz. Mesela diyelim bir Ranger açtınız. Sınırsız pot yapmak istiyorsunuz ve slotlara dönmek istiyorsunuz. Ranger'la çok rahat yaparsınız bu işi. Ama Ranger'ın gear'ını yani setini, üstüne kıyafet setini dizmeye üşeniyorsunuz. Sezonda sezon geldi diyelim. Ranger'ı açtınız. Tuğlalarınızı aldınız. Pen yaptınız. Yani Ranger orta seviyeye yakın bir karakter oluyor. 245 AP bir karakter olarak çıkıyor sezondan. Yani bu da bulunmaz bir nimet. Onu da geçtim. Sezonda Arşa, sezon Arşa sunucusu bence çok zevkliydi. Çünkü herkes aynı AP'de olabildiği için maksimumda. Yani örnek veriyorum, maksimumdan örnek veriyorum. Adam herkes 245 AP. Klasını iyi oynayan alıyordu yani. Ve şey olmuyordu. Yani sen mesela örnek vereyim. Nereye gittin? Kratuga'ya girdin. Örnek verelim. 245 AP bir Guardians'ın. Karşına gelen adam da 245 AP gelecek. Yani maksimum. O da maksimumdan bahsediyoruz. Ha belki kitap görevleri falan filan bir tık daha artabilir ama yani bellidir. Alacağı cap bellidir. Ve savaş tarzın da ona göre şekilleniyor. Yani kaybettiğin zaman, kazandığın zaman. Çünkü adam geliyor karşına normal sunucuda 280 AP. Adam Kratuga'da ne işin var yani? Niye gelirsin ki diyor bazıları. Bazılarında demiyor. Çünkü Lighten durumu falan filan var. Adam rahat slot dönmek istiyor. Giriyor, kesiyor, çıkıyor. Sen 250 AP, 261 AP girmişsin orada <laughs> diye böyle kılıcını savuruyorsun. Ama <clears throat> adam üflemesiyle yaratık kesiyor. Siz düşünün. Böyle bir durumda mı slot vs atmak istersin yoksa kafa kafaya böyle kan gövde götüren slot vs atmak istersin? Her türlü sezon arşa. Ama ben çok geç fark ettim nimetlerin değerlerini sezon arşanın. Hep bir çekincem vardı karakterim hakkında. Nova o zaman ilk geldiği zamanlarda dedim ulan ya kazanamazsam edemezsem falan filan diye. Ama bir girdim. Giriş o giriş daha da çıkmadım zaten. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Sezon hakkında konuşulacak çok konu var aslında. Bahsedilecek çok şey var. Ama benim en sevdiğim etkinlik sezon etkinliğiydi. Açık konuşalım. Ki ben arkadaşım vesaire vasıtasıyla Black Desert'da başlamıştım. TR Mena çıktığı zaman hatta erken erişimden hesap falan almıştık. Öyle başlamıştık. Sonra oyunu bıraktık, bir şeyler oldu falan. Sonra tekrardan geldim. Geldiğimde sezonla karşılaşınca oyuna oynama zevkim geldi. Tekrar oynayacağım dedim. Tekrar oynamak istiyorum dedim. Yani eski oyuncuyu da çekiyor, yeni oyunculara da kapı açıyor. Açık konuşalım. Yani eğer oturalım, doğru konuşalım. Sezon yokken çok kişi oynamıyor oyunu. Neden oynamıyor? Diyor ki ulan sezonda zaten kasabileceğim kadarını kasamadım ya da sezona geç başladım, bitiremedim bir türlü. Setimi dizemedim. Oynamak istemiyorum diyor.
yanaşmıyor. Ama sezon varken herkesin bir ihtimali var, anladın mı? Herkes bir yere gelebiliyor, yükselebiliyor. O yüzden tek ümidim, tek dileğim yaz sezonunun yakın zamanda gelmesi. Tekrardan böyle Haziran başında falan tekrardan yaz sezonuna kavuşmamız en azından. Oyunu birazcık daha böyle bir canlılık, bir popülasyon getirsin oyuna, onu istiyorum. Yeni insanlar, yeni kişiler ya da sezonun tam ucu ucuna başlamış, o tadını alamamış insanların o tadı da bir kere almasını istiyorum. Ki ben zaten sezonu oynamış bir insan olarak benim de işime gelir. Para kasarım en azından. Hem takas kupon alırım, bir tane de eşyam takaslarım falan filan. Herkes için karlı. Ha, bilmiyorum Black Desert Online tekrar yapar mı bunu ama benim gibi çok düşünen insan var. Gelmesini isteyen çok insan var. Yani video çekiyorum gördüğünüz üzere. Yani YouTube'a video atıyorum. Adam bana Discord'dan soruyor. Sezon gelecek mi? Bilgin var mı? Yani Black Desert'ın resmi içerik üreticisi değilim. Olmak isterim ama. O da bir dipnot. Bilsem zaten söyleyemem. Söyletmezler. GM'lere soruyoruz. Onlar bir şey demiyor. Ticket açıyoruz. Oradan bir dönüş olmuyor. Falan filan. Yani uzun lafın kısası ben de bilmiyorum. Ama çok istiyorum. Sizler gibi, isteyen arkadaşlar gibi. Umarım yakın zamanda tekrar sezonu görürüz. Tekrar böyle gelişme durumuna gireriz. Tekrardan böyle oyunun o canlılığı, o arşa savaşları falan başlar tekrardan. Ki zaten Haziran 13'ünde yanlış hatırlamıyorsam Arşa turnuvası TR MENA için geliyor. Orada da güzel VS'ler dönecektir. Onları da izleriz. Yani video bu şekilde. Çok uzun tutmak istemiyorum. 10 dakikalık video olsun da ileride belki para kazanırım demek istemiyorum. Videoyu nerede biterse orada bitireceğim. Son olarak söyleyeceğim ne vardı? Tekrar değiniyorum şu konuya. Karakter rehberleri için artık çek, artık şunları, şu rehberi çeker misin? Artık bekliyoruz. Saldın artık falan diye arkadaşlar, Discord'dan özelden yazan arkadaşlar. Ben salmıyorum abi. Ben yani açık konuşayım, her gün onlarca kişiye ulaşmaya çalışıyorum. Her gün onlarca kişiye yazıyorum. Kimisi offline oluyor, kimisi görüyor, cevap vermiyor. Kimisi de görüyor, cevap veriyor, konuşuyoruz. Bir yerden sonra cayıyor. Yani adam şunu diyor bana, ben kendi kombolarımı, animasyon iptallerimi göstermek istemiyorum. Slot vesaire kaybederim falan filan diyor. Herkesin kendi fikri, kendi görüşü. Yani benden rehber videosu isteyen arkadaşlar, rehber videolarını beğenen arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yani cidden yaptığım işin değer gördüğünü görmek ayrıca mutlu ediyor beni. İçiniz rahat olsun. Ne kadar sürerse sürsün bitirmeye çalışacağım. Bütün karakterlerin rehberini çekmeye çalışacağım güncel olarak.
Yani beni bu işe başlatan arkadaşım Pixie Burak sağ olsun kafama girmişti ya, yap böyle bir şeye ihtiyacı var insanların demişti. Ben de pek düşünmüyordum böyle bir şey olacağını ama demek ki cidden insanların ihtiyacı varmış ki yani affedersiniz el kadar olan kanal yani neredeyse 1000 kişi izlemiş cadı videosunu. Daha ne olsun benim için yani mutluluk sebebidir bu. Sizin destekleriniz, sizin beğeni ve yorumlarınız zaten büyüyecek bu mevzu. İstediğiniz bir konsept rehber videosu haricinde, yani karakter rehberleri haricinde istediğiniz bir konsept bir şey varsa bana belirtin. Ben onu çekeyim ya da onu çekmek için uğraşayım. Diyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim beğenileriniz ve yorumlarınız için, kanalı beğendiğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.